Narin Güran'ın abisinden Gülben Ergen'e zehir zemberek sözler. Şimdi de Gülben Ergen Narin'in abisi birbirine girdi. Neden? Kız kardeşimi kucağımda resim çekmiştim. Gülben Ergen çocukları kucağına alanlardan tiksiniyorum diyordu ama başkasının kucağına oturmaktan tiksinmiyor. Çok yazık deyip Cenk Eren'le samimi kucağında oturduğu bir kareyi paylaşmış zannedersem. Ateş püskürmüş Gülben Ergen. Gülben Ergen diyor ki benim paylaşılarımı görmemiş olacak ki böyle bir bel altı vurmuş gerçekten de. Diyor ki ben ağabeyisini toprağa vermiş tüm ağabeylerin, kız kardeşlerin kurtarsın, kurtarabilsin isteyen birisiyim. Eylül 2024'te sana yazdığıma bak, bir de kendi uslubuna diye. Orada diyor ki işte onu savunmuş, öyle mesajlar atmış. Ben senin hakkında böyle konuşum. Sen benimle ilgili bu uslupta yorumlar getir diye sistemini dile getirmiş. Gereksiz ya. Gülben Ergen'in burada ne suçu olabilir? Kendi anana babana tepki gösteremiyorsun da Gülben Ergen'e mi gösteriyorsun? Detaylar nerede? Tabii ki Sevoş'ta Muhabbetşhane'de.